Evet arkadaşlar, size bugün Casper NB C650 cihazın arkadaşlar nasıl sökülür onu göstereceğim ben size. Şimdi Casper NB C650 arkadaşlar bildiğiniz gibi Casper'ın çıkardığı kip cihazlardan bir tanesi. İnce bir cihaz, güzel bir cihaz. M2 SSD upgrade'i nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereyim. Cihazımızı gördünüz. Şöyle ters çeviriyorum. Şuralarda vidaları var. Bakın şuralarda. Onları sökeceğiz. Kapağımızı alacağız. Cihazımızı sökmüş olacağız. Ve buradaki vidamızı sökelim. Vidalarımızı arkadaşlar çıkardığınız yere göre ayırın onları. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde arkadaşlar tüm vidalarını söktük. Şimdi yapmamız gereken kapağımızı yukarı doğru kaldırmak. Şuradan bir yerden tutup kaldırabilirsem kaldıracağım. Böyle cımbızdan.
Bu şekilde kenardan. Evet, cihazımızı söktük. M2 SSD için yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Burada bir M2 yuvamız var. M2 SSD yuvamız var. Buraya M2'mizi takacağız. Dediğim gibi diğer eski SSD'nizi kullanabilirsiniz ya da bunu depolama olarak, onu kurulum olarak kullanabilirsiniz. Yani Windows boot olarak onu kullanabilirsiniz. Bunu da depolama olarak kullanabilirsiniz ya da sökebilirsiniz. Şimdi M2 SSD'miz burada. Getirdim. Yeni bir tane M2 SSD aldım. Bakın özellikleri burada arkadaşlar. Siz de bu özelliklere bakarak alabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle biraz netleyelim ona. Detayları burada. Buraya takacağız. Şurada bir tane zaten vidayla gelmiş arkadaşlar. Burada bir vidası var. Bunu söküyoruz. Bakın şu şekilde sökeceğim. Söktüm, çıkardım. Vidayla gelmesi çok iyi. Bir daha vida aramak zorunda kalmıyoruz. Buraya M2 SSD'mizi takacağız arkadaşlar. Şuraya sokuyorum ama iterek yerine oturtuyorum. Vidamızı da aldım tekrar elime. Bunu aşağı doğru bastırıyorum ve vidamızı takıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi M2 SSD bağlantımızı da yaptık. Dediğim gibi bunu depolama olarak kullanabilirsiniz. Bunu da Windows'u buna kurarsınız arkadaşlar. Daha hızlı olur. Cihazınız daha hızlı olur. Bir de RAM upgrade ile epey daha kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu kadar. Yapmamız gereken kapağımızı kapatıp arkadaşlar, dediğim gibi bir tane Windows USB diskiyle ya da Windows kurulum CD'siyle, tabi bunlar da CD-ROM olmadığı için kurulum diskiyle kurulumumuzu yapabilirsiniz. Bu kadar. Cihazımızı kapatıyoruz. Vidalarımızı tekrar yerine takıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimizi bitirdik. Cihazımızın kapağını kapattık. Bu kadar. Siz de gösterdiğim kısımlara arkadaşlar dikkat ederseniz hızlı bir şekilde upgrade'inizi yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.